Merhaba arkadaşlar.
Kadına sorak.
Kiminle yolda karşılaştık?
Evet arkadaşlar, Torbalı'nın köylerini gezerken yine bir hünerli kadın eli gördük. Kadınlar her yerde var. Her işin üstesinden geliyor ve çobanlık yapıyor kadın. Kendi işini her zaman görebilen güçlü, dirayetli Türk kadını. Nasılsın?
İyiyim şükür.
Neler yapıyorsun?
Geçi sağıyorum, koyunları sağıyorum, peynir yapıyorum. Ondan sonra tavuklarım var, yumurta topluyorum.
Satıyor mu onları?
Satıyorum.
Çocukların var mı?
Var, 4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
2 tane kız var, 2 tane oğlan var. Hepsini yuvadan uçurdum. 2 tane oğlanlar, ikisi güvenlik. Kızlar çalışıyor. Kızları da verdim. Torun var, askerden gelecek.
Maşallah.
İşte haftaya doğru torun var, askerden gelecek.
Allah sağ salim gelmeyi nasip etsin. Yalnız mısın?
Ben mi? Beyim var. Beyim kurbanlık gidiyor orada yukarıda.
Ha, evet.
Heh.
O geçi gidiyor. Ben koyun gidiyorum.
O keçi gidiyor, sen koyun gidiyorsun.
He.
Hayat müşterektir diyorsun.
Tabii, tabii.
Birlikte bölüşüyoruz hayatı.
Berişiyoruz, berişiyoruz. Berişmesek olmaz. Şimdi ben bu koyunları gütmesem geçilerin içinde olmaz. Kurbanlıklar süser. Onun için ben bunları ayrı gidiyorum. O onları ayrı gidiyor kurbanlıkları.
Peki evin yakın mı buraya?
Ne güzel.
Yakın şurada aşağıda evim.
Ha, tamam.
Şu tarafta öyle mi?
He, he.
Şu güzel doğayla baş başa yaşıyorsun.
Tabii.
Bahçeli tabii ki evin.
He, oradaki ev.
Tarlan var mı? Ekim dikim var mı?
Ekinimiz, tarlamız var da ekim dikim yapamıyoruz.
Yap.
Oğlanlar yapıyor.
Heh. Olsun, onlar yapıyor. Siz de koy.
Ha, oğlanlar yapıyor. Biz kurbanlıklarla uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar, burası cadde. Buradan köylere giden, köylerden dönenler var. O yüzden cadde üzeri olduğu için biraz denizden geliyor.
Bunlar denizden geliyor. Denizden geliyor bunlar.
Buradan denize de mi gidiliyor?
Ya burada, bura deniz yolu sadece. Bu gittiğiniz yol.
Heh.
Zeytinköy'ün içine vardınız mı oradan öbür tarafa denize gidiyor.
Denize gidiyor.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Ana buradan diyen Zeytinköy'ünden çıktınız mı ana yola vardınız mı ana yolun hemen 10 metre 20 metre arkasında deniz yolu var. Şey deniz görküp dur oğlum.
Deniz. Anladım. Deniz görünüyor.
Görünüyor.
Şu dağların arkası deniz arkadaşlar.
He.
Zeytinli Köyü ve arkasında deniz varmış. Evet arkadaşlar, burası o kadar temiz, o kadar güzel ki buraya gelince biz kendimizden geçtik. Ama bir de böyle güçlü bir kadın görünce, dirayetli, kendi işini gören, dedik ki duralım, konuşalım, konuşmadan olmaz.
Doğru söylüyorsun. Konuşmadan olmaz.
Değil mi?
Tabii tabii.
Şeyleri, o yumurtayı falan satıyor musunuz?
Satıyorum, satıyorum. Şimdi müşterim gelecek. Şimdi bunlar da değilse.
Müşteri mi bekliyoruz burada?
Ha geldiler iyi. Bak bunlar da iyi. <laughs> Bunlar İzmir'den geliyorlar.
İzmir'den tanıyorsun sen.
Ha.
Aha.
Senden yumurta falan alıyorlar.
Kurbanlık almaya geldiler bunlar.
Kurbanlık almaya geldiler.
Ha, bunlar değil, kurbanlık almaya geldiler.
Ha, haberlisiniz, önceden tanışıyorsunuz.
Telefon yaptılar.
Ne güzel.
Şimdi telefon yaptılar.
Çok güzel.
Ha.
Sana kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah işini gücünü artırsın, emeğin boşa gitmesin.
İnşallah,
İşin
Gitmez, gitmez, gitmez,
inşallah.
rast gitsin inşallah.
Amin.
gitmez, gitmez.
Gitmez değil mi?
Hayırlı bol kazançlar.
Ha.
Yüreği güzel Türk kadını.
Mikrofonu alalım. Buradan geçiyorduk.
Biz buradan geçiyorduk.
Köyleri çekiyoruz biz.
Evet.
Sen evin nerede?
Ha.
Gelelim sen evine de ya. Nerede evin?
Buyurun olsun. Sağ ol.
Hadi Allah'a emanet. Sana iyi satışlar olsun.
Amin.
Size de hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı günler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Şu güzel alanı birlikte görelim istiyorum. Burada piknik yapılmış belli.
Evde yatmış almış. Saat 9-10'a doğru sana arayın.
Ama çok güzel bir yer. Şu doğanın güzelliğini birlikte gezelim istiyorum. Biliyorsunuz ben böyle ortamların hayranıyım. Evet arkadaşlar, manzara muhteşem. Görüyorsunuz. Aşağıda yaşam alanları da mevcut.
Teyzemle alıştı.
Evet. Az önce konuştuğumuz çoban teyzemizin evi burası zaten.
Hı.
Evet. Teyzemle konuştuk biraz gelirken. Biz güçlü insanları seviyoruz dedik. Ben güçlü müyüm dedi de her işi yapabilen insan güçlü insandır dedik. Hakikaten öyle. Her işi yapabilen insan güçlü insandır.
Nerede? Burada mı kesiyorsun?
Dolayısıyla
Ha burada. Yani oraya.
çok sevdik biz teyzemizi de. Buraları da çok sevdik. Teyzemizin hindileri de var.
Torbalı İzmir.
Ay köy olarak.
Şurada Ahmet Bey.
Nasıl kabarmış, nasıl kabarmış.
Torbalı. Şurada Ahmet var bak.
Aman Allah'ım.
Metli'yi çektik geldik.
Aha. Ahmet Bey o Esat Duran'ın yeri benim ev.
Sesleri duyuyorsunuz değil mi?
Aşağı köyler bütün çektik.
Arkadaşlar şu kabaran erkek hindiymiş. Kabarmasının sebebi de eve yabancı insanlar gelmesinden kaynaklıymış. Öyle olunca kabarırmış.
Evet arkadaşlar. Keçilerin yavruları bunlar. Bunlar da yavru.
Bunlar koyunların yavruları.
Ve bunlar da koyunların yavruları.
Onlar geçi yavruları, onlar geçiler.
Evet. Tüm yavrular bir arada.
Bunlar aynı yerde duruyorlar hepsi.
Oy oy oy, hepten minikler de geldi arkadaşlar. Ne kadar güzel bir manzara, ne kadar güzel bir ortam. Allah emeğinizin karşılığını bol bol versin inşallah.
Amin, amin, amin.
Peki teşekkür ederiz bizimle söyleşi yaptığınız için.
Amin.
Allah'a emanet kalın.
Sağ ol, sağ ol. Gelirken geçerken her zaman uğra. Kapımız açık.
İnşallah. İnşallah sevdik sizi, uğrarız.
Ha, uğran.